X-ışın görüntüsünün oluşması, radyoloji sistemleri, görüntü kalitesi ve radyasyon dozu arasındaki ilişki, bunlar 7. konunun içeriğiydi. Ancak video uzun sürdüğü için ben bu 7. bölümü ikiye ayırdım. İlkinde X ışınlarının oluşumu ve radyoloji sistemlerini anlatacağım. Daha sonra da görüntü kalitesi ve radyasyon dozu üzerine konuşacağım. Sadece ikinci bölümü izlemek isteyenlere bir tavsiyem, ilk bölüme de bir göz atmaları. Böylelikle ikinci bölümün anlaşılması daha kolay olacaktır. Şekilde solda atomun basit yapısını görüyorsunuz. Çekirdek etrafındaki yörüngelerdeki elektronlar çekirdeğe belirli enerjilerle bağlılar. Çekirdeğe en yakın olan elektronun bağ enerjisi en fazla. Dışarıdan bir enerji verilmedikçe bu elektronların serbest hale gelmesi mümkün değil. Şimdi çekirdeğe enerjik elektronların geldiğini varsayalım. Eğer gelen elektronların enerjisi bağ enerjisinden fazlaysa elektronu atomun dışına itiyor. Ve bu iç yörüngede bir boşluk meydana geliyor. Bu boşluk ise üst yörüngeden bir elektronun bu alt yörüngeye düşmesiyle dolduruluyor. Ancak bu arada bir X ışını salınıyor. Bir foton salınıyor. Biz buna karakteristik X ışını diyoruz. Çekirdeğe yakın yörüngelerden salınan karakteristik X ışınlarının enerjisi dış yörüngelerden salınanlara nazaran daha fazla. Bakın bunu sağda spektrum üzerinde gösteriyorum. Bu X ışınlarının enerji spektrumu. Spektrumdan kastımız hangi enerjilerde kaç tane X ışın fotonu var. Bakın yüksek enerjili bir karakteristik X ışını burada oluşurken daha düşük bir enerjideki karakteristik X ışığı spektrumda daha düşük bir enerjide yer alıyor. X ışınlarının meydana gelmesinde bir ikinci olay daha var. Atom üzerine yüksek bir enerjiyle gelen elektronlar çekirdeğin etki alanında kalıp yollarından sapıyorlar. Ancak bu sırada enerjilerinin bir kısmını kaybediyorlar. Ve kaybedilen bu enerji yine bir X ışını olarak salınıyor. Buna biz frenleme ışınları diyoruz ve frenleme ışınları bir minimumdan bir maksimuma bir süreklilik gösteriyor. Çekirdeğe ne kadar yakın geçerse elektron o kadar fazla enerji kaybedecektir. Dolayısıyla da frenleme ışınlarının enerjisi o kadar çok olacaktır. Kısaca spektrum iki kısımdan oluşuyor. Karakteristik X ışınları ve frenleme ışınları. Peki X ışınları nasıl meydana geliyor? Elimde bir X ışın tüpünü görüyorsunuz. İçerisindeki hava boşaltılmış cam bir fanus düşünün. Burada bir anot var. Biraz daha şekilde göstereceğim. Ve hemen anotun karşısında da bir katot var. Ancak sanırım X ışın tüpünün çalışma prensibini şekil üzerinde göstermek daha açıklayıcı olacak.
X ışın tüpünün iki önemli parçası anot ve katot. Harici bir voltaj kaynağıyla anot pozitif olarak yüklenirken katot negatif olarak yükleniyor. Katotta bulunan filaman bir tel ısıtıldığı zaman çok yüksek sıcaklıklara yüzeyindeki elektronlar kopuyor. Ve anota uygulanan pozitif voltajla bu elektronlar anot üzerindeki odak noktasına çarptırılıyor. Çok yüksek enerjilerle bu odak noktasına çarpan elektronlar biraz önce anlattığım fiziksel olaylarla X ışınlarını meydana getiriyor. Anot katot arasındaki yüksek voltaj ne kadar arttırılacak olursa elektronların enerjisi de o kadar fazla oluyor ve dolayısıyla meydana gelen X ışınlarının enerjisi de artıyor. Filaman ne kadar çok ısıtılırsa yüzeyinden koparılan elektron sayısı o kadar fazla oluyor ve bu da katot anot arasındaki elektron akımını arttırıyor. Katot ne kadar uzun süre ısıtılırsa meydana gelen X ışınlarının ışınlama süresi de o kadar artıyor. Biz pratikte yüksek voltaja kilovoltaj yani kVp ve tüp akımıyla ışınlama süresini birlikte miliamper saniye mAs olarak ifade ediyoruz. Şimdi elde ettiğimiz bu X ışınlarını görüntüsünü almak istediğimiz bir el bileğine yönlendirelim. X ışınları atom ağırlığı, kalınlığı ve yoğunluğu fazla olan yapılarda daha çok soğurulur. Atom ağırlığından kastımız o elementte, o yapıda proton nötron sayısının daha fazla olmasıdır. Kemiğin atom ağırlığı yumuşak dokuya göre daha fazladır. Dolayısıyla kemikteki soğurulma yumuşak dokuya göre daha çok olur. Kalın bir yumuşak dokudaki X ışın soğurulması ise ince bir yumuşak dokudaki X ışın soğurulmasına göre yine daha fazla olur. X ışın görüntüsü işte yapıdaki bu soğurulma farklılıklarından oluşur. El bileğini terk eden X ışınları havada bir görüntü taşımakta. Ancak biz bu görüntüyü göremiyoruz. Uygun bir dedektörle X ışın görüntüsü görünen bir görüntüye çevrilir. Dokuların kalınlığı, yoğunluğu ve yapısına göre X ışın enerji aralığının seçilmesi gerekiyor. Bunun için biraz önce anlattığım kilovoltaj ve filtre önemli. Filtreye birazdan geleceğim. Diğer taraftan görüntüyü yeteri kadar fotonun oluşturması için de X ışının şiddetinin yani demetteki foton sayısının ayarlanması gerekiyor. X ışın şiddetinin ve enerjisinin görüntülenecek yapıya göre ayarlanması son derece önemli. Şimdi bu ayarlamaların ne kadar kritik olduğunu size gösteren birkaç şekille açıklamaya çalışacağım.
Bakınız burada bir yapı var. Bu yapı insan anatomisinde bulunan bazı dokuları temsil ediyor. Hava var, örneğin akciğerlerde olduğu gibi. Kemik dokusunu temsil eden bir yapı ve yumuşak doku ve farklı kalınlıklar kuşkusuz söz konusu. Şimdi tüp akım ve ışınlama zamanını sabit tutuyorum ve farklı tüp voltajları için görüntünün nasıl değiştiğine bakıyorum. En ortada doğru seçilmiş bir KVP var. Havada X ışınları hemen hemen hiç soğurulmuyor. Kemikte, kalın kemikte ciddi bir soğurma var. İnce kemikte daha az ve yumuşak dokuda da gene soğurulmaları görüyorsunuz. Bu esasında uygun bir görüntü kalitesini temsil ediyor. Şimdi sol tarafa bakalım. Burada KVP olması gerekenden daha yüksek seçildi. Görüyorsunuz ki demetin enerjisi arttığı için doz artıyor ve görüntü kalitesi de bozuluyor. Çünkü X ışın fotonları öylesine enerjik ki demet ince yapıları delip geçiyor. Hava ve yumuşak dokuyla ilgili detaylar kayboluyor. Diğer taraftan KVP'nin olması gerekenden çok daha düşük bir değere ayarlandığını varsayalım. Doz düşük, çünkü demetin enerjisi düşük fakat görüntü kalitesi yine kabul edilecek gibi değil. Burada filtrasyona değinmek istiyorum. X ışınlarının enerji spektrumunun bir minimumdan bir maksimuma uzandığını ifade etmiştim. Maksimum enerji kilovoltajla saptanıyor. Yani 90 kVp dediğimiz vakit en yüksek enerjili X ışın fotonunun enerjisi 90 kilo elektron volt. Bir de spektrumun düşük enerji kısmı var. Şimdi bu son derece önemli. Zira eğer bu düşük enerjideki X ışınları hastanın cildinde soğurulup da görüntüye hiçbir katkıda bulunmazsa cilt dozunu önemli bir şekilde arttıracaktır. Onun için demet önüne çok ince alüminyumdan yapılmış bazı filtreler konuyor. Bu filtreler çok düşük enerjili X ışın fotonlarını soğuruyor ve hastaya ulaşmasını engelliyor. Böylelikle cilt dozunu azaltmış oluyoruz. X ışın enerjisinin sabit belirli bir değerde ancak X ışın şiddetinin değiştirilmesi durumunda doz ve görüntü kalitesi bakın nasıl değişiyor. Yine ortada doğru seçilmiş bir miliamper saniye görüyorsunuz. Optimum bir doz ve görüntü kalitesi elde ediliyor. Bu tarafa geçecek olursak miliamper saniyeyi oldukça düşük seçtik. Bakın bu sefer doz ve görüntü kalitesi son derece düşük. Kontrast tamamen kaybolmuş durumda. Miliamper saniyenin çok yüksek seçilmesi durumunda ise, şimdi dikkat edelim lütfen, optimum seçimle bu yüksek MAS seçimi arasında siz bir fark görüyor musunuz? Belirgin bir fark yok. Ancak ne var? Doz son derece yükselmiş durum. Klinik incelemelerde çok yapılan bir hatayı size burada göstermiş oldum. Genelde çalışanlardaki kanaat görüntü kalitesinin doz ile sürekli iyileştiği.
Bu sadece belli bir noktaya kadar olur. Belli bir noktadan sonra görüntü kalitesinde herhangi bir iyileşme görmezsiniz. Ama hastaya boş yere radyasyon dozu vermiş olursunuz. Bu şekilde ise farklı hasta boyutları için X ışın demetinin enerji aralığının ve şiddetinin nasıl ayarlandığını görüyorsunuz. Oldukça iri bir hasta, yüksek bir KVP seçilmiş. Hasta normal boyutlarda ise KVP düşürülmüş. Bakın enerji de düştü. Çocuk bir hasta için KVP de düşürülmüş ve ilave filtre de kullanılmış. Böylelikle düşük enerjiler demetten çıkarılmış. X ışın demetinin şiddetinin ve enerjisinin görüntüleyeceğimiz organa göre seçilmesi dışında ayarlanması gereken başka parametreler de var. X ışınlarını gözle göremiyoruz. Ancak X ışınlarını doğru anatomik yapıya yönlendirmemiz lazım ve ilgili anatomik yapının dışında başka doku ve organları ışınlama sahasının dışında tutmamız lazım. Bu ayarlamaları yapabilmek için X ışın demetini aydınlatmamız gerekiyor. Bu işlem ise X ışın tüpünün ağzına yerleştiren bir lamba ve ayna vasıtasıyla gerçekleştiriliyor. Görüntülenecek vücut bölgesini aydınlattıktan sonra sadece ve sadece ilgili anatomik yapıları ışınlayabilmek için bu alanın boyutlarını değiştirebiliyoruz. Bu işlem ise kolimatörlerle yapılıyor. Kolimatörler kurşun plakalar ileri geri sağa sola hareket edebiliyor. Tam X ışın demetinin önüne koyuyor. Böylelikle hastayı gereksiz yere ışınlamaktan koruyoruz. Bakınız burada şu alan doğru kolimasyonu gösteriyor. Bu ise hatalı kolimasyonu gösteriyor. Hatalı kolimasyon sonucu gereksiz yere hastanın üreme organlarını ışınlamış oluyoruz. X ışın görüntüleme sistemlerindeki ciddi bir sorun saçılan ışınlar. Tüpten çıkıp anatomik yapıya ulaşan X ışınları anatomik yapıda etkileşme sonrasında saçılarak yönlerini değiştirebiliyor. Yönlerini değiştiren bu ışınlar yanlış pozisyon bilgisi taşıyor ve sonuçta görüntü kontrastını bozuyor. Bunu engellemek için grid denilen bir aparat kullanılıyor. Bakınız bu bir ızgara şeklinde ve burada büyüterek gösteriyorum. Doğrudan gelen ışınlar dedektöre ulaşıyor. Saçılan ışınlar ise bu kurşun yapılarda durduruluyor. Böylelikle saçılan ışınlar bir dereceye kadar önlenmiş oluyor. Ancak burada yine bir problemle karşı karşıyayız. O da şu, doğrudan gelen doğru pozisyon bilgisi taşıyan X ışın fotonları bu grid boşlukları arasındaki kurşun yapılarda durdurulabiliyor. Böylelikle faydalı fotonların da görüntüleme sistemine ulaşmasını engellemiş oluyoruz. Optimum bir görüntü kalitesi için görüntüleme dedektöründe belirli miktarda foton gelmesi lazım. Grid kullanarak kaybettiğimiz fotonları kompanse etmek için bu sefer X ışın tüpünün şiddeti miliamper saniye ile arttırılıyor ki o da hastaya bir miktar fazla radyasyon verilmesine neden oluyor. Onun için çocuk hastaların ve bebeklerin incelemesinde mutlaka çalışanlara gridin çıkarılmasını hatırlatmakta yarar var. Şimdi size optimum görüntü kalitesinin elde edilebilmesi için birçok X ışın sisteminde yer alan çok yararlı bir düzenekten bahsedeceğim. Otomatik ışınlama kontrolü. Görüntüleme dedektörüne ulaşan foton sayısı hasta kalınlığına bağlı olarak değişiyor. İri hastalarda daha çok foton soğuruluyor, dedektöre daha az foton ulaşıyor. İnce hastalarda ise soğurulan foton sayısı daha az. Dolayısıyla görüntüleme dedektörüne daha çok foton ulaşıyor. Ancak optimizasyon için dedektöre ulaşan foton sayısının hasta kalınlığından bağımsız olması lazım. Yani hasta kalınlığı ne olursa olsun her sefer görüntüleme dedektörüne yaklaşık aynı oranda X ışın fotonunun gelmesi lazım. Bunu da otomatik ışınlama kontrolü yapıyor. Şöyle ki, otomatik ışınlama kontrolünün dedektörleri üzerlerine düşen fotonları sayıyorlar. Foton sayısı belli bir değere ulaştığı zaman ışınlamanın kesilmesini sağlıyorlar. Şişman hastalarda ışınlama uzun sürerken zayıf hastalarda daha kısa sürüyor. Ve böylelikle hasta kalınlığından bağımsız bir görüntü kalitesi elde etmiş oluyoruz. Radyolojik görüntülemede en son halka hastadan çıkan X ışın görüntüsünü görünür hale getiren görüntüleme dedektörü. 10 yıl öncesine kadar birçok radyoloji bölümünde görüntülemede X ışın filmleri kullanılıyordu. Görüntü bir banyo işlemi aracılığı ile elde ediliyordu. Ancak gerek banyo gerekse ışınlama parametrelerinde yapılan hatalar film çekiminin tekrarına ve sonuçta hastanın ilave radyasyon dozu almasına neden oluyordu. Günümüzde ise artık dijital dedektörler kullanılıyor ve görüntüler bilgisayarda farklı algoritmalar ile amaca uygun şekilde işleniyor. Dijital dedektörlerin bir kısmı cep telefonlarında fotoğraf ve video çekiminde kullandığımız tasarımlara benziyor. Ancak çok daha büyük olan dedektör boyutlarına bağlı olarak sayıları değişen mikron boyutlarında dedektör pikselleri bu dedektörleri oluşturuyor.
Dedektördeki X ışın etkileşmeleri bilgisayara aktarılıyor ve bilgisayar hafızasında rakamlarla temsil ediliyor. Görüntünün rakamlardan olan bir desen haline gelmesi üzerinde matematiksel işlemler yapmamıza olanak sağlıyor. Bu rakamsal görüntü bilgisayar monitöründe gri veya renk farklılıkları ile elde ediliyor. Şimdi size iki farklı dijital dedektörden kısaca bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki fosfor tabanlı sistemler. Bunlara CR dedektörler de deniyor, Computed Radyografi sistemler de deniyor. İsim üzerinde tam bir anlaşma yok. Kısaca CR dedektörler olarak ifade edebiliriz. Çalışma prensibi şöyle. Hastadan çıkan X ışınları bir kaset içerisindeki fosfor tabakasına ulaşılıyor. Bu fosfor tabakasında X ışınları elektronları meydana getiriyor ve elektronlar fosfor tabakasında depolanıyorlar. Yani hastadan çıkan X ışın görüntüsü bir yerde elektron görüntüsüne çevriliyor. Daha sonra bu kaset alınıyor ve bir okuyucu sisteme götürülüyor. Okuyucu sistemde ise bir lazer sistemi var. Bu lazer sistemi çok ince bir demet halinde nokta nokta kaseti tarıyor, fosforu tarıyor ve her noktada bu elektronlar uyarılarak ışık fotonları çıkarıyorlar. Çıkan ışık fotonları ise bir ışık algılayıcı donanıma ulaşıyor. Oradan elektronik sisteme geliyor ve dijital hale getirilerek hafızada rakamsal görüntüye çevriliyor. Daha sonra biz bunu monitörde elde ediyoruz. İşlem sona erdikten sonra, görüntü bilgisayara ulaştıktan sonra kasetteki görüntü bir silici sistem ile tamamen sıfırlanıyor ve kaset yani fosfor yeni bir görüntüleme için tekrar kullanmaya hazır hale geliyor. Kayıt ünitesi olarak film banyo tekniğinin kullanıldığı analog sistemler bu tür CR sistemlere çevrilebiliyor. Gereksinim kuşkusuz kasetler, fosforlu kasetler ve okumayla silme üniteleri. Böylelikle analog bir sistem dijital hale getirilerek görüntü üzerine her türlü işlemin yapılması mümkün hale geliyor. En son dijital sistemler panel dedektörlerden oluşuyor ve bu panel dedektörler direkt ya da indirekt tasarımlardan yapılabiliyor. Direkt sistemlerde X ışın görüntüsü panel dedektörde soğuruluyor ve burada elektronlar meydana geliyor.
Meydana gelen bu elektronlar uygulanan voltaj ile bitişikteki panele geçiriliyorlar ve bu paneldeki piksellerde depolanıyorlar. Daha sonra her bir pikselde bulunan elektronik donanımlar bu elektronları sıra ile peş peşe sinyal ünitesine iletiyor ve sonuçta görüntü bilgisayarda elde edilmiş oluyor. İndirekt sistemlerin direkt sistemlerden farkı, hastadan çıkan X ışınlarının ilk panelde doğrudan elektronları oluşturmaması. Bu sistemlerde ilk panelde bir sintilasyon kristali var. X ışınları bu sintilatörde ışık fotonları oluşturuyor. Düşük enerjili bu ışık fotonları piksellerin oluşturduğu ikinci panele yönlendiriliyorlar. Bu piksellerdeki ışık fotonlarını algılayarak elektronlara dönüştürecek mikron boyutunda fotodiyotlar var. Bu fotodiyotların oluşturduğu elektronlar yine her pikselde bulunan elektronik donanımlarla sinyal ünitesine iletiliyorlar ve akabinde görüntüyü bilgisayarda elde ediyoruz. Nasıl geçmiş zamandaki film banyo sistemleri tarihe karışmışsa, CR sistemleri de artık yerlerini yavaş yavaş panel dedektörlere bırakıyorlar. X ışın incelemesinin yapılması hiç kolay değil. Çalışanların işi bayağı zor. Çünkü ayarlanması gereken birçok parametre var. Videonun başından beri bunları size açıklamaya çalıştım. Tüm bu parametrelerin orkestradaki enstrümanlar gibi bir ahenk içerisinde olması lazım. Tüp voltajıyla, filtreyle spektrumun enerjisini ayarlıyoruz. Tüp akımı ve ışınlama süresiyle X ışınlarının şiddetini ayarlıyoruz. Bakınız, ilave filtreler, kolimasyon, hastanın pozisyonlanması, grid seçimi, görüntü dedektörü, odak dedektör mesafesinin ayarlanması her hasta için gerekiyor. Bu arada size düşen önemli bir husus var. Işınlama esnasında sakın ve sakın hareket etmeyin. Eğer bir hareket söz konusu olursa ışınlama tekrarlanacaktır. İlaveden bir radyasyon dozuna maruz kalacaksınız. Eğer hareket etmediyseniz ve incelemeniz tekrarlanacaksa niçin bu tekrarın gerektiğini çalışana sorabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize esenlikler diliyorum.